Değerli yöneticilere ve işletme sahiplerine çok teşekkür ediyoruz. Bu tür istişare toplantılarının okulumuz bin dokuz yüz altmış yılında beri tarımsal eğitimin verildiği eski, eski olduğu kadar da köklü bir okuldur. Özellikle günümüzde yaşanan gıda kriziyle birlikte tarımsal ve hayvansal ürünlerin üretimde daha fazla önem kazanmıştır. Tarımın ve hayvancılığın haliyle gıdanın üretimden başlayıp insanlara ulaşıncaya kadar her aşamasında alanda yetişmiş eleman, elemana ihtiyaç duyulmaktadır. İşte tam da bu aşamada okullarımızda verilen tarımsal eğitim ortaya çıkmıştır. Mesleki eğitimde uygulayarak ve yaparak öğrenme esastır ve kalıcı öğrenmedir. Bu bilinçle okulumuzda uygulamalı eğitimlere ağırlık vermekteyiz. Ancak sizler de takdir edersiniz ki tarım gibi, gıda gibi ya da hayvan yetiştiriciliği ve sağlığı gibi alanlarda okullarımızın laboratuvarlarının ya da uygulama sahalarının dört dörtlük olması beklenemez. İşte tam da bu aşamada bizler de öğrencilerimizin bu eksiklerini gidermek için on ikinci sınıfta öğrencilerimizi sizlerin yöneticisi olduğunuz ya da sahibi olduğunuz işletmelere, işletmede mesleki eğitimi adı altında göndermekteyiz.
Geçen hafta sonu Konya'daydık ve Sayın Bakanımız tarımla ilgili orada birçok atılımların bilgisini ve haberini verdi bize. Özellikle sizlerin destekleriyle ben şuna da inanıyorum. Bunu bütün yürek ve samimiyetimle söylüyorum ki biz Malatya olarak tarım konusunda farkımızı evelallah fark ettireceğiz. Konya ve Antep'te yapılan protokollerle beraber okullarımızdaki istihdam oranlarının artırılması, okullardaki öğrenci sayılarının daha doğrusu artırılması, bunun akabinde de sahada da istihdamı artırmak için bir çaba var. Biliyorsunuz ki artık Covid on dokuz salgınından sonra şu an dünya genelini bekleyen tarımsal bir kriz var. Ve biz Türkiye Cumhuriyeti olarak şu an tarımda sadece yüzde on altılık bir istihdamı sağlayabiliyoruz. Çünkü geçen senelere göre iki yüz elli yedi bin tarımda kişimiz azalmış durumda, sektörden azalmış durumda. Bunun tabii ki en büyük etkilerinden biri de köylerimizdeki göçler, köylerden şehirlere göçler.
Göçlerden nedenlerinden birinde eğitim öğretim yok denildiği için daha çok ekonomik anlamda da göçler başlamıştı. Biz Milli Eğitim Müdürlüğü olarak Milli Eğitim Bakanlığımızın talimatı doğrultusunda köylerimizdeki okullarımızı açarak en azından tarıma katkıda bulunmak adına, eğitim adına bunu yapmaya çalışacağız. Ve inanıyorum ki sizlerle beraber tarım sektöründe de, meslek liselerinde de çok güzel yollar kat edeceğiz. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız.
Toplantılarının ile sizlerden gelecek istekler,